Kendi, kendi mamasını ona yaptırmaya çalışıyorum. Bas anneciğim. <laughs> Ay elbisen de çok güzel olmuş. Hadi bas bakalım. Oo, çok güzel olmuş. Eline sağlık. Yukarı bir çıkaralım. Taşıması kolay en azından. Dur şu kapıyı açayım. Şimdi çocuğun oyuncaklarını düzenleyeceğim. Sonra kıyafetler yıkandı, askıdan geldi. Onları katlayıp koyacağım. Burası çekip toparlanacak. Banyo iyice çamaşır suyuyla haşır haşır temizlenecek. Bu nevresimler değiştirilecek. Burası toparlanacak, yine çekilecek. Camı açayım biraz havalansın. Önce buradan başlayayım. Burası çok kötü. Bunlar kızımın ilk bebeklik dönemi kitapları. Bunları ayırıyorum. Artık kullanmıyor çünkü. Arabaları burada dursun. Bak Charity'den almışım. Etiketi bile duruyor. Küpleri burada durur. Bu da mutfağı zaten. Şu malzemelerin içine bıraksam yeterli bence. Bak bunu da Charity'den almıştım. iki pound'a. Çalışmıyor. Ee, dört tane pil almam lazım. Hatta evet iki iki dört. Yani iki pile şu anda para veremem. Onu en iyisi Charity'ye vereceğim ya da ücretsiz almak isteyen bebeği olan aileler var, onlara veririm. Yani bakarsanız çok bir oyuncağı aslında yok. Küpler var. Şurada bir iki tane küçük arabası var. Şunlar var. Yani dağınık olduğu için ki şu anda döküyor bak. Ben boşuna topluyorum. Teyzesinin aldığı taçlar, onları kaldıracağım. Şuraya bırakacağım çünkü okula gittiğinde kullanır. Bak. Horozu bozdu. Horozun sesi bile çıkmıyor bak. <laughs> Bastırdı mı sesi kesiliyor. Şu kalemleri saklamam lazım. Ortalıkta oldu mu her yeri boyuyor çünkü. Baş edemiyorum. Teyzesinin aldığı bebeği burada dursun, birazdan ona şu yatağa koyacağım, toparlayayım. Az kaldı, bitecek. Şu horoz eşliğinde. Yazık annem, yazık, o orada çırpınıyor ya. Kıyafetlerini hızlıca katlayayım. Çok şükür şuraya bir iyice çekeyim. Dırırırıt dırıt. Hadi kızım o topları topla, hepsini içeri götür. Topla anneciğim. Aferin kızıma, sen topla ben de temizleyeyim. Hadi bebeğim. Ben temizliyorum, o arkamdan döküyor. Yetiştiremiyorum. Bu yapışkan yere yapışmış. Banyoyu temizleyeceğim. Benim banyo kovam ayrı. Şunları bir makineye atayım.
Kısacası şöyle aşağı sallıyorum ben. Şuraya asabileceğim bir şey almam lazım lifler için. Şöyle yere koyayım şunları. Bebek olan evde çamaşır suyu kullanma diyorlar bana ama ben şu boş pet şişeye birazcık çamaşır suyu ve biraz su koyup karıştırıp bunu sıkacağım pıs pıs diye. Şu an var içimin yağları eriyor, yemin ederim. Ben burayı ne yaparsam yapayım hafif bir kireç ve sarılık gitmiyor. Evet, kir çöz yaptım, kireç çözücü. Yine de yeniliyor kendini. Şöyle alttan üstten. Lavabonun içindense görünmeyen kısımları benim için çok önemli. Eğer görünmeyen kısımlar temizse temizdir. Ben kimseye kalkıp temizlik öğretecek veya bu konuda hava atacak biri değilim. Herkesin temizleme şekli farklı. Benden yüz kat güzel temizlik yapan kadınlar var. Yanıma çöp poşeti getirmemişim, o yüzden şu şunun içerisine şuradaki çöpleri atacağım. Bunu da Timu'dan almıştım. Güzel, kullanışlı. Elif'inkileri buraya koyayım, benimkiler orada kalsın. Öyle. Sen şuraya git bakalım. Ay sen de şimdilik şurada dur. Diğer banyo takımlarım yıkanacak çünkü bunlar olsun şimdi. Griyi pek sevmiyorum ama bence önemli değil. Şunu da şuraya bırakalım. Pardon, şunu değişeceğim. Bu da bay bay. Ve dantelli havlularım yok ama yeni yıkanmış, temiz. Oh mis, oh ne güzel kokuyor. Burası tamam şimdi. Şuraya geçelim. Hava karardı. Yemek yemedim. Şunu değişeyim. Kızımın yastık kılıfını dün değişmiştim. Benimki değişmemişti. Şu da bay bay. Şunu takalım. Yastık kılıfları hep farklı farklı renklerde ama çok da umurumda değil açıkçası. O kılıfın ortası yıkanmaktan incelmiş, rengi beyazlamış, yani kir gibi görünüyor da değil. Şöyle. Şurada Elif'in malzemeleri var, onları götüreyim. Şunu ekstradan buraya bıraktım. Bazen geceleri kızım şuraya doğru gidiyor, oraya bırakıyorum. Bu da onun çadırının yatağı. Ay, çadırının yastığı pardon. Şu da sırt bezi. Daha doğrusu tişörttü. Sert olan kollarını kestim. Pamuklu bir tişört. Şu kısmını sırtına koyuyorum. Çünkü bazen gece çok terliyor. Terini emsin diye. O da burada dursun. Şurayı da güzelce bir çekeyim hızlıca. Çok yorulmuş olabilirim, yalan değil. Bir arada şuraları silmem lazım, boyadığı yerleri.
Tamam işte şurayı da kapatayım. Şu çöpleri aşağı indirmem lazım. Şu yıkanmış havluları koymayı unutmuşum. Onları da bıraktım. Ben aşağı iner. Makineye atayım götürüp. Buzdolabının içini hep sildim, düzenledim. Tabii o süreyi gösteremedim ama makineye attım her şeyini, her bir parçasını. Mutfağı da topladım. Sadece buranın çekilip silinmesi kaldı. Bir de tabii burası toparlanıp çekilecek. Şunu açayım. Kızımla duşumuzu aldık. Çok şükür yemeğimizi de yedik. Bulaşıklar makinede. Hayır, yine çizmiş. Mutfak toplu. Her yer temizledim, çektim. Bir tek mutfağın zeminini silmem kalıyor. Salatamı yedim. Balığımı yiyemedim. Mesela benim tanıdığım bazı kadınlar var. Birkaç çocuğu var. Evleri de aynı böyle ama alt, üst, dip köşe her yeri temizlerler. E, çocuklarıyla daha keza öyle. Yani helal olsun, onların elleri öpülür cidden. Ben çok hastayım. Bakmayın, kuyruğu dik tutuyorum şimdi. Bayıldım bayılacağım. Kemik ağrısı çekiyorum. Çocuğuma da yaklaşıp öpemiyorum. Maske kullanıyorum. İşte Allah'a emanet o şekilde idare ediyorum. Bir de video on dakika olduğu için çok uzun detaylı çekemiyorum. Yüzeysel part part çekip bırakıyorum. Zencefilli limonlu çaylar. Baksana. Neyse ben şu çamaşırları halledeyim. Kızımın akşam yemeğini yedireyim inşallah. Bir on on beş dakika oynar, ondan sonra onu yatırırım sağ selamet. Ben de bir ayağımı uzatır kahve içerim. Halim yok. Dinlenebilir miyim bilmiyorum. Çünkü hastayken uyuyamayanlardanım ben. Hadi kendinize dikkat edin.